Evet, geldik. Aa, bak uçak. Havacılık Müzesi'ne geldik bugün Atlas Bey'le. Hadi bakalım. Evet Atlas, bak bir sürü uçak var. Evet. Nerede?
Büyük uçak.
Aa, evet bak savaş uçağı bile var. Bak. Evet, şurada bir tane helikopter var. Gidiyoruz gidiyoruz. Evet gidelim. Hadi gel bakalım. Gel bakalım savaş uçağına gidelim. Ne kadar büyük. Çok büyük oğlum. Bak kocaman. Orada da var. Bak bu Hazarfen Ahmet Çelebi'nin heykeli. Evet. Bak burada bir tane savaş uçağı var. Kocaman bir savaş uçağı var. Gördün mü? Evet hadi gel buna bir çıkalım bakayım. Gel. Gel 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 gel. Geçersin geçersin, yok. Hadi gel bakalım. Oo bak binebiliyor gibisin. Gel.
Sen durmadın.
Tamam ben durayım, hadi sen çık o zaman. Hadi çık bakalım uçağa. <clears throat> Hadi bakalım. Bayağı büyük bir uçak Atlas. Oo. Binecek misin?
Hayır.
Binmeyecek misin? Bak.
Hayır.
Uçağın içine bak.
Hayır. Hayır.
Gördün mü?
Evet.
Savaş uçağı. Hadi inelim o zaman. Bak. Of. Bu da neymiş? Bak Freedom Fighter uçakmış. Hayır, yasakmış oraya girmek ondan. Evet bu da çok güzel bir uçak. Ama bunlar tabii eskimiş oğlum artık. Abi bunlar savaş uçaklarıymış. Bunlar eskimiş, o yüzden buraya koymuşlar. Anladın mı? Gel şunlara bakalım, hadi gel. Şimdi şuna bakalım. Nasıl mı uçuyor? Bak pilot oradan içeri giriyor. Uçağı sürüyor. Evet. Nasıl, bir daha gösterir misin? Of aynen. Evet öyle kalkıyor ve uçuyor. Hadi gel. Hadi bunun da içine bakalım.
Kullanmayacağım.
Bak Türk Yıldızları'nın uçağıymış bu. Gel bakalım. Evet bak pilot buraya oturuyor. Şu an çok görünmüyor. Şöyle. Şöyle bak. Bu eğitim uçağıymış Atlas. Eğitim uçağıymış. Hadi gel. Şimdi diğerlerine bakalım. Bu da büyük. Bu da uçak oğlum, büyük. O uçağın kanadının ucu. Evet.
Atlas bu uçak bomba taşıyormuş. Alttakiler bomba.
Hayır,
Büyükler var ya. Tamam, mavi uçağa doğru gideceğiz. Bak bu bomba atabiliyormuş. Bak bunlar bomba.
bomba.
Evet gördün, bunları atıyormuş. Ama bomba güzel bir şey değil.
Nasıl atılıyor?
Savaşta kullanılıyor ama güzel bir şey değil.
Gerçekten.
Evet bak bu da var. Bu da bomba uçağı.
Ya
Bu bir küçüğü.
ya maviye gitmiyorsun.
Gidiyoruz ileriden dönüp oraya maviye gidiyoruz. Atlas'ın dediği mavi uçak da orada. Hadi bakalım maviye doğru gidelim.
Mavi uçağı çok sevdim.
Evet bu da Thunderjet'miş. Bak bu da büyükmüş bayağı Atlas.
Nasıl uçuyor bu ya?
Gel gel, bu da büyük uçakmış, gel.
Büyük uçak.
Bu biraz, o büyük evet. Bu biraz daha küçük.
Çok iyi.
Bak bu eskiymiş bayağı, 1968. Evet. Gördün mü Atlas? Bak bu kuğu çizmişler uçağın içine. Gördün mü? Kuğu yapmışlar uçağın üstüne.
Ku mu?
Evet kuğu.
Hangi ku?
Bunda bak bak bunda bak bunda bak.
Nerede?
Bak burada.
Şurada.
Evet hadi gel. <clears throat>
Bir kocaman balona binemem.
Evet bu da büyük, bayağı büyük, kocaman.
Ben bu uçağı binemem. Ben kocaman uçak.
Binemez misin?
Binemem de ben.
Binersin binersin. Bu da böyle kocaman bir uçak. Bu da pilot biniyor, uçuyor.
Bak nasıl uçuyor.
Of öyle nasıl uçuyor bir daha gösterir misin?
Öyle. Bak helikopter gibi uçuyor.
Oo, helikopter gibi mi?
Yeşil uçak.
Ha, bu da yeşil. Evet. Maviye mi gidiyorsun? Bu da savaş uçağı oğlum. Oo, bak orada yeşil ve sonra mavi uçağın geliyor senin.
Oradan geçiyorum ben.
Yok buradan gidelim gel. Yolu takip edelim bence. Hı hı. Evet. Ne olmuş? Kırmışlar. Gel. Gel devam edelim biz. Bak yeşil büyük askeri uçak.
Ne?
Askeri. Evet. Ve Atlas'ın söylediği mavi uçak.
Bu uçak.
Evet.
Bu yeşil. Bu mavi. Bu sarı.
Evet. Senin mavi uçağa geldik.
Nereden geçiliyor ya?
Hadi bak bakalım.
Nereden geçiliyor? Şu mavi uçağı seveceğim için.
Gel. Gel geç. Geç bak da gel çabuk. Sev de gel hadi. Hadi sev gel.
Yapabiliyor
Bir poz ver. Bize bak. <laughs> Mavi uçak.
Sarı uçak.
Evet şimdi geç bakalım. Şimdi sarı uçak.
Ben uçak da var.
Çabuk. Sev de gel hadi çabuk. Uçakları seviyoruz. Kanatı. Elleme çok, tamam mı? Hadi baktıysan gel. Gel, elleme çok, gel. Hadi gel. Evet, şimdi sarı uçak, sonra beyaz. Bunlar küçük uçaklar oğlum. Bu beyaz. Buna gitme, gel. Yanımdan gel. Gel yanımdan. Bak bu da büyük. Evet, buna iki kişi binebiliyormuş bak yan yana.
İstersen bunu seveceğim.
Gel gel, sonra diğerine gidersin, gel.
İstersen.
Evet, bu uçak. Bak bu uçak böyle köpek balığı gibi, gördün mü?
Evet.
Kafası köpek balığı gibi aynı.
Hem de çok korkunç.
Evet.
Nasıl bir uçak ya?
Biniliyor buna işte. Hadi gel şimdi helikopterlere gidelim bak. Helikopterler var, gördün mü?
Nasıl gideceğim ben?
Gel gel, geçersin. Gel tut elinden.
Geçemiyorum, geçemiyorum. Hadi elim düşemiyor.
Hadi. Koş helikopterlere bin.
Al. Değil mi?
Efendim?
Helikopter.
Geç hadi.
Çekeceğim.
Geç, helikopterler var bak. Bunlar eski helikopterlermiş. Gel bakalım şunlara bir.
O nasıl düzenli?
Bak bu Amerika helikopteriymiş. Gördün mü?
Bu ne ya?
O da küçük helikopter. Bak bu da küçük helikopter.
Bu nasıl uçuyor?
Uçuyor oğlum. Bunlar da uçabiliyor. Gel şunun yakından bakalım bir. Evet bak.
Aa, burada kırmızı helikopter var. Hey, hey, burada kırmızı bir helikopter var.
Ha.
Seviyorum.
Tamam, en son ona gidelim, olur mu? Bak buraya yolcular binebiliyormuş, gördün mü Atlas? Buraya yolcular biniyormuş. Bu helikopter sonra kalkıp havalanıyormuş.
Bu nasıl hava?
Yolcuları alıp gidiyormuş. Hadi şimdi şuna bakalım.
O nasıl biniliyor? O nasıl biniliyor?
Bu küçük helikopter oğlum.
O nasıl biniliyor?
Buna da buradan bak, bundan biniliyor. İki kişilikmiş. Küçük bir helikopter. Evet hadi bakalım.
Büyük uçak.
Evet.
Hey, hey, büyük uçak.
Koş hadi bakalım büyük uçağa. Evet, çok büyük bir uçak.
Ben buna bilemem.
Ona binemez misin? Tamam gel bakalım.
Önemli çünkü.
Gel gidelim bakalım hadi. Oo, bu da büyük uçak Atlas, yolcu uçağıymış. Bak ne diyor, İstanbul Airlines. Bu galiba en eski yolcu uçağı. Burada da askeri eski uçak var.
Oley! Evet, bu uçak.
Aa, arkada bir tane daha helikopter var. Gel ona da gidelim. Gel bakalım. Bak bu askeri helikopter uçağı şey yok. Askeri uçak.
Askeri uçak.
Evet, bununla askerler biniyormuş. Ama buna çok asker binebiliyormuş. Yani böyle hani bir tane iki tane değil. Belki 100 tane adam binebiliyordur. Anladın mı? 100 tane asker binebiliyordur belki. Çünkü çok büyük.
Ama Ben bilemem ki.
Buna sen binemezsin. Evet, çok büyük baksana. Kanatları bile çok büyük. Gördün mü? Bunun arka kapağı açılıyormuş bak. Evet.
O ne ya?
Bak kanadına bak.
Şu kanat.
Kanatta leylek resmi var, gördün mü? Evet.
Dünya var, kuş var.
Dünya var, leylek var. Bunun kanadı açılıyor. Arkadan böyle paraşütle atlıyormuş askerler. Evet.
Ama
Bu da eski bir uçak yine. Ama bu o kadar büyük değil.
o da abi. Ya. Bak bu.
Evet.
Ama ona bilemem ben.
Evet, çok büyükmüş bu da bak.
Ama çok büyük.
Ama öbür savaş uçağı daha büyükmüş. Bak burada bir tane helikopter var. Gördün mü?
O ne?
Kanatlara bak Atlas.
Hey, bu ne?
Bu nasıl bir uçak? İki motorlu düz bir uçak oğlum.
Ortalık uçak.
Evet. Evet.
Öyle mi?
Evet.
Anne, anneciğim.
Bak helikopter.
Evet, helikopter. Ben helikopteri seviyorum.
Gördün mü? Evet.
Cici, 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 cici helikopter.
Koş. Yürü. Bak da gel hadi.
Ama bu dönüyor. Ama bunun kanadı var.
Evet, kanatları var büyük. Atlas helikopterlere bak, havada geliyorlar. Bak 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 bak. Bak bize geliyor helikopterler, bak bak. Gördün mü?
Nerede ya?
Havada helikopterler var.
Say bakalım iki tane mi?
Evet, iki tane. Bak ne yapıyorlar oğlum orada?
Uçuyorlar artık.
Bak yan yana geldiler. Bak yan yana gidiyorlar, bak bak bak. Bak bak helikopterler yan yana gidiyor, bak bak. Atlas. Görüyor musun? Atlas helikopterlere bak. Yarış yapıyor Atlas helikopterler. Bak diğeri kazandı, yarış yaptılar. Bak Atlas orada planör uçaklar var, küçük. Çok küçük uçaklar. Gördün mü? Mavili olan.
Gidelim mi?
Aha.
Anne, anne, anne.
O planörler. Oraya gitmeyelim, şu tarafa gidelim. Gel. Bunları ambalajlamışlar gibi. Bunlar yeni gelmiş Atlas. Bak bu uçaklar yeni gelmiş. Bak ambalajlamışlar.
Bu ne ya?
Gördün mü? Paketlemişler. Bak bunlar yeni gelmiş.
Abla bu ne ya?
Uçak oğlum.
Ne bunu yapıştırdılar sardı?
Gel bakalım. Çünkü bunları sarmışlar. Bunlar yeni gelmiş büyük ihtimal oğlum.
Ne bunu?
Bak helikopter uçuyor havada. Bak yine helikopter uçuyor.
Bak orada. Bak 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 bana bak bak bak. Bak gördün mü? Bak bir tane de oradan geliyor, gösteri yapıyorlar. Dönüyor helikopter. Çarpışmayacak, hayır. Bak. Hadi gel şu uçaklara bakalım. Bak füzeler var, bak füzeler. Evet füzeler. Bunlar füze Atlas. Evet hadi gel. Uçağın başlığı sadece. Uçağın başlığı. Evet. Yani kafa kısmı. Evet. Gel bak burada da bir tane büyük savaş uçağı var. Evet. Savaş uçağı. Evet.
Bilemem çabuk söyle.
Evet bak. Çok büyük bir savaş uçağı. Hı. Tamam. Gel bu taraftaki uçağa bakalım ama. Gel. Bunlar füze. Anladın mı? Bunlar küçük küçük füzeler. Evet. Hadi bakalım koş. Koş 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 koş. Koş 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 Atlas koş. Bak bu da büyük uçak Atlas. Gördün mü? Ay bak helikopterler yine havada geziyor. Daha orada bak. Hadi gel. Bana bak Atlas. Efendim? Var oğlum var. Bak kocaman uçak. Bana bir dakika bak. Bana bir dakika bak gel. Bir dakika gelir misin? Of bu da bayağı büyük bir uçakmış Atlas. Oo. Motorlara bak. Pervanelere bak Atlas. Çok güzel bir uçak. Nerede? Gel gel bu tarafa gel.